Şimdi Büyük Birlik Partisi kurulduğu günden itibaren rahmetli şehit liderimiz Müslüm Başkan'ın önderliğinde, devamında Sayın Genel Başkanımız Mustafa Destici Beyefendi önderliğinde teröre karşı duruşumuz çok açık ve net belli. Sayın Cumhurbaşkanı geçtiğimiz günlerde tarihi konuşmada altta bir konuşma yaptı. Orada bir takım terörle ilgili, terör örgütünün kendini feshetmesi, silah bırakması ile ilgili bir takım cümleler kurdu. Tabii biz buna temkinli yaklaştık. Neden temkinli yaklaştık? Daha önce Türkiye çözüm süreci adı altında bir süreç yaşadı. Biz o dönemde de Büyük Birlik Partisi olarak yirmi bir tane ayrı şehirde paneller düzenledik. Çözüm değil, çözülme süreci şeklinde. Ve maalesef o süreç çok acı bedellere sebep oldu. Yüzlerce askerimizin, polisimizin, vatandaşımızın şehit olmasıyla bitti. Şehir içi işte İdil, Cizre, Şırnak gibi terör örgütünün daha önce hazırlık yaptığı, tüneller kazdı, eylemlerle bitti. O süreci iyi hatırlıyoruz. Şimdi tekrar önümüze yeni bir terörsüz Türkiye diye bir süreç geldi. Önce şunu belirtelim. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyız. Tabii ki ülkemizde terör olmasını istemiyoruz. Terörün sona ermesini istiyoruz. Ama bunun mutlaka şartsız, koşulsuz, pazarlıksız bir şekilde terör örgütünün tamamen tüm unsurlarıyla kendini feshederek tüm silahları, tüm mühimmatları ve tüm elemanlarını teslim ederek olması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi neler oldu? Kısaca bir toparlayalım Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasından sonra. Konuşmadan yaklaşık iki saat sonra Pervin Buldan çıkıp dedi ki yanlış anlaşılmasın, bu bir ittifak süreci değil, sadece terör örgütünün feshedilme süreciyle ilgili bir birliktelik. Sayın Cumhurbaşkanı AK Parti, DEM ve M H P olarak devam edeceğiz demişti. Bundan günlere karıştırıyor olabilirim ama çok kısa bir zaman, iki üç gün sonra yine sözde Suriye'de bulunan, artık isimlerini, harflerini hatırlayamadığımız terör örgütü sözde elebaşısı Salih Müslim dedi ki biz herhangi bir silah bırakma süreci de değiliz. Herhangi bir şeyi kabul etmiyoruz. Daha sonra yine ismini hatırlayamadığımız elebaşlarından, terör örgütünün siyasi uzantısı olan partinin başlarından bir kadın çıktı, dedi ki biz yirmi maddelik bir teklif verdik. Bu teklifin gerçekleşmesini istiyoruz. Daha sonra eli kanlı şerefsiz terör örgütü lideri Cemil Bayık çıktı, dedi ki kurucu öndere özgürlük manifesto adı altında. İşte dağ kadrolarına entegrasyon. Entegrasyonu şöyle açıkladılar. İşte dağda bugüne kadar yaşamış bir sürü elini kana bulamış katiller gelecekler. Türkiye Cumhuriyeti'nde herhangi bir ceza almayacaklar ve entegre olacaklar. Ne demek? Halkın içine karışacaklar, siyaset yapacaklar, işçi olacaklar, memur olacaklar, dükkan açacaklar. E tabi biz vatanını, milletini seven evlatlar olarak bunları reddettik. Daha sonra süreçle ilgili birkaç küçük bilgi verelim. Neler oldu bundan sonra?
on beş Ağustos geçtiğimiz günlerde iki bin yirmi beşte terör örgütü yandaşları büyük bir şenlik düzenlediler. Bu şenliğin adına da ilk kurşun kutlaması dediler. Neymiş bu? Basına yansıyan on beş Ağustos seksen dört senesinde Mardin Dargeçit'te örgüt ilk eylemini yapmış. İlk kurşunu sıkmış. Devletimize ilk şehitlerini verdirmiş. Bunu bu terörsüz Türkiye sürecinde daha konuşulurken, mecliste gizli kapaklı komisyonlar kurulmuşken bir işte on gün önce kutlama yaptılar. Ya biz diyoruz ki kırk yıllık vatan haini bunlar. Bu vatan hainlerinden bir vatanseverlik beklemek mümkün değil. Bunlar eli kanlı teröristler, bölücüler, hainler, emperyalizmin ve siyonizmin uşakları. Bunlar bizim nazarımızda Muhsin Başkan'ın dediği gibi Abdullah Öcalan ne Türktür ne Kürttür, gayri sahih it oğlu ittir demişti. Biz hala aynı yerdeyiz. Bu doneler de bunu destekliyor. Bu ülkede teröriste terörist, katile katil, haine hain, alçağa alçak diyemediğimiz sürece maalesef bu vatan hainleri de aramızda gezmeye devam edecekler. Birkaç örnek daha verelim. Bir otuz taneydi galiba. Böyle garip bir törenle işte bir çanağın içine ya da kazanın neyse gelip tüfekler falan bırakıp orada devlet tarafından aranan tipler konuşmalar yapıp onları yakıp böyle garip bir şekilde gittiler. otuz tane. Şimdi biz de dedik ki yani terör örgütü silah mı bırakacak? Bırakacak. on bir bin tır silah sevkiyatı yapıldı. Bu bilinen. Amerika Birleşik Devletleri eliyle bölgeye on bir bin tır silah gönderildi. Terör örgütü silah bırakacaksa tüm unsurlarıyla bunların hepsi teslim etsin. Aldığı yere on bir bin tırı otuz tane değil. Biz de belli bir samimiyet olduğuna itimat edelim. Geçenlerde yine basında gördük. İstiklal Marşı okunurken terör örgütünün siyasi uzantısının, eş başkanlığının işte elleri kolları hazır olduğu durmuyorlar. İstiklal Marşı okumuyorlar. Yani bu şey devam ediyor. Onların anlayışı değişmiyor. Bizim kadim Türk devletimizin anlayışına göre egemenlik bölünmez, paylaşılamaz ve devredilemez. Bunu deneyecek herkes de karşısında aziz Türk milletinin evlatlarını bulur. Yeni bir kavram yarattılar bu terörist Türkiye süreciyle beraber. Türkiye'li. Türkiye'li. Ne demek Türkiye bilmiyoruz. Bu köksüz bir tanım bizim için. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bu ülkede yaşayan herkes Türk vatandaşıdır. Bakın etnik kimlik önemli değil. Benim de annem Çerkez. Aramızda çeşitli etnik kökenlerden bir sürü insan var. Biz bin yıldır, iki bin yıldır bu insanlarla bir arada yaşıyoruz. O yüzden bu devletin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Bu milletin adı Türk milletidir. Bu milletin bayrağı ay yıldızlı Türk bayrağımızdır. Bu milletin resmi dili Türkçedir. Bunları kabul etmek lazım.
Yine bir süreçte dendi ki bu komisyon tarafından, onu da ilginç buluyoruz. Yani mecliste bir komisyon kuruluyor. Garip bir adı var. Barış, Demokrasi, Kardeşlik gibi. İçinde terör örgütünün yandaşları var. Orada konuşulanlar Türk milletinden gizli ve saklı ama orada değil. Yani Sayın MİT Müsteşarı gidiyor, bilgi veriyor. Genelkurmay Başkanı gidiyor, bilgi veriyor. Efendim İçişleri Bakanı gidiyor, bilgi veriliyor. Oradakiler her şeye haiz. Terör örgütünün en büyük elebaşları, siyasi kimlikleri orada bulunuyorlar. Onlar bu bilgileri alabiliyor ama Türk milletinin aziz evlatlarının bundan hiçbir haberi yok. Yani bu süreçte de çok fazla bizim maalesef itimadımız yok. Ama tekrar söylüyorum, isteriz ki terörist Türkiye gerçekleşsin. Biz şunu söyledik bu hainlere, teröristlere. Biz asla bu hainlerin, teröristlerin hukukunu gözetmeyeceğiz de, korumayacağız da. Bizim gözeteceğimiz hukuk şehitlerimizin, şehit ailelerinin terör sürecinden başı yanmış, çok çile çekmiş aziz Türk milletinin evlatlarının hukukunu korumaya devam edeceğiz. Sürece yine küçük örneklerle bakmaya devam edelim. Tahliyeler başladı garip bir şekilde. Yani dört kez, beş kez ağırlaştırılmış müebbet alan eli kanlı katiller ki bunlar çok eli kanlı katiller. Yani Diyarbakır'da üç polisimizi şehit eden, yirmi bir askerlerimizi yaralayan, yakıp yıkan Yakup Akkan isimli terörist elebaşı şerefsiz beraat etti. Ne vardı hakkında? Dört kez ağırlaştırılmış müebbet. Ama işte belli bir süre yatıp beraat etti. Hepimizin hatırlayacağı gibi bir katliam olarak Türk tarihine geçen Mavi Çarşı katliamında vatandaşlarımızı yakarak Molotov kokteylle öldüren Azime Işık denilen yine eli kanlı terörist beraat ettirildi. Sözde örgüt lideri eli kanlı terörist başı çocuk katili Abdullah Öcalan'ın yanında cezaevinde ona yarenlik etsin diye konulan adamlardan cevap bilmem kim yine tahliye edildi. Ya bunların ömür boyu cezaevinden çıkmaması gerekiyor. Normal koşullarda. O koşullarda girmişlerdi. O yüzden biz terörsüz Türkiye sürecini maalesef bu anlattığımız çok küçük küçük örnekler daha çoğaltabiliriz. Bunlardan dolayı samimi bulmuyoruz. Bu sürece terörsüz Türkiye, yani söyleme destek veriyoruz. Türkiye'nin terörist olmasını talep ediyoruz ve istiyoruz. Ama yolu bu değil. Eğer Türkiye terörsüz bir süreç yaşayacaksa en başta elebaşları, Kandil, Sincar, nerede varsa bunlar teslim olacaklar. Tüm silahlarını, tüm elemanlarını, tüm ekipmanlarını teslim edecekler. Türkiye Cumhuriyeti'nin adaletine sığınacaklar. Süreç ondan sonra konuşulabilir. O yüzden biz bu sürecin bu kısmını çok aşırı temkinle takip ediyoruz ve aziz vatandaşlarımızın da bu konuda Daha duyarlı olmalarını, daha dikkatli olmalarını temenni ediyoruz. Sayın Genel Başkanımız da meclisteyken iki bin on sekiz iki bin yirmi üç sürecinde, rahmetli şehit liderimiz Muhsin Başkanımız meclisteyken bu konuyu defalarca gündeme getirdik. Nedir bu konu? İdam konusu. Birkaç gün önce maalesef ya dört yaşında yani böyle bir sabi, bir melek, bir inşaat işçisi, yaratık diyelim yani başka bir tabir kullanmıyorum tarafından. dört yaşında bir çocuk önce tecavüz edilip sonra katlediliyor. Yani şimdi biz bunu alacağız, yargılayacağız, cezaevinde yedireceğiz, içireceğiz, nefes alacak, yaşayacak. Yani bunu assanız bile, katletseniz bile inanın bu ailenin yüreği soğumaz. O yüzden biz Büyük Birlik Partisi olarak daha önce de gündeme getirmiştik. Şimdi bir kez daha gündeme getiriyoruz. İdam konusu. Özellikle üç unsurla ilgili ormanlarımızı yakan vatan haini şerefsizler. Bunların hiçbir cezai ehliyeti olmamalı, direkt idam edilmeli. Çocuk, kadın katili tecavüz edip öldürenler mutlaka idam edilmeli. Zevk için duyuyoruz bazıda, zevk için adam öldürüyor. Adam bir ifade veriyor. İşte alkollüydük, bilmem neliydik, işte yirmi elinden bıçakladım, işte sevgilim bilmem kime baktı, onu böyle zevk için hunhar bir şekilde yirmi sekiz yaşında işte geçen yani sokakta kardeşlerine laf atılma meselesinde yirmi iki yaşında bir çocuğumuz yirmi sekiz kere bıçaklanarak, bu nasıl bir? Bunlara biz mutlaka idam istiyoruz. Ve terör eyleminde eli kana bulaşmış teröristler ve vatan hainleri için mutlaka idam talep ediyoruz. Bunu da buradan bir kez daha dile getirmek istiyorum. Bu üç suç türüne karşı Büyük Birlik Partisi mutlaka idamın geri gelmesini istiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz yıllarda şöyle bir söylemde bulunmuştu. Demişti ki meclisten idam eğer benim önüme imza gelirse ben imzalarım demişti. Ee, yani mecliste bunu çıkartmanın yolları var. Sayıda yeterli. Biz o yüzden inatla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu suçlara özellikle idam getirilmesi tekrar talep ediyorum. Teşekkür ederim.